Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, yorumda bulunmayı, beğenide bulunmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, günlerden sonra her zaman Kazakistan'dan sizlere paylaşımlarda bulunuyordum. Bu sefer Türkiye'deyim ve şu an Kayseri'de bulunuyorum ve birçok şehre, memlekete de gideceğim. Şimdilik Kayseri'deyim. Kayseri'ye geldim. Bundan önce de e, Maraş'a gittim. Deprem bölgelerini ziyaret ettim. Antep'e gittim. Tekrardan buradan depremzedelere Allah yardımcısı olsun hepsinin. Ee, kolay değil. Ölenlere başsağlığı diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Arkadaşlar, şimdi öncelikli olarak Chery konusunda sık sık paylaşımlarda bulunuyorum. Bunun yanı sıra e, araçla ilgili özellikleri, yakıt, yakıtının ne kadar ortalama yakıt tuttuğunu tamamını sizlerle paylaşmıştım. Kazakistan'da da hatırlayan arkadaşlar bilir. E, şehirler arası uzun yol yaparak oradaki ortalama yakıt ortalamalarını da paylaşmıştım. Şimdi öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Sonuç itibariyle bu aracı ben iki bin yirmi üç ikinci ayın yirmisinde, Şubat yirmide aldım. Bu zamana kadar da kullanıyorum. Şehirler arası yaptığım gibi uluslararası da yaptım. Kazakistan'dan çıkarak Rusya, Rusya'nın içinden üç tane özerk cumhuriyetten geçerek e, Kafkas'tan, Dağıstan, Çeçenistan, Vladikavkas'tan Gürcistan'a girerek yaklaşık yedi yüz kilometrede orada yol yaparak Artvin Sarp sınır kapısından Türkiye'ye giriş yaptım. Ve Artvin üzerinden Rize, Rize, Trabzon, Gümüşhane, Sivas ve Kayseri'ye geldim. İşte az önce söylediğim gibi Kayseri'de bulunduktan sonra da e, ziyaret için Maraş ve Antep'e gitmiştim. Bunları neden anlatıyorum size? Öncelikle şunun anlaşılması gerekiyor ki bu araçla şu an araç altı bin altı yüz kilometrede yaklaşık olarak. Bu araçla şehir içi, şehir dışı, şehirler arası, uluslararası hepsini yaptım. Ve bugüne kadar da herhangi bir sıkıntı, problem, olumsuzluk hiçbir şey yaşamadım. Araçtan da çok memnunum. Ve araba, aracın bana kattıkları ne? Her şeyden önemlisi yeni dostlar kattı. Yani Chery'nin böyle de bir güzelliği oldu bana. Herkese olduğu gibi. Kayseri'ye geldikten sonra tabii Türkiye'deki bu e, Chery ile alakalı grupların WhatsApp grupları, Facebook grupları, Instagram grupları kurulmuş. Bunlardan pek bilgim yoktu. Burada tanıştığım Ali kardeşimle sağ olsun onun e, önerisiyle gruplara katıldım ve gruplardan paylaşımları ta- takip ediyorum WhatsApp gruplarından. Ama gördüğüm şöyle bir sıkıntıları var. Yani aracın e, tedariği konusunda bayilerden sıkıntılar olduğu gibi bir de olumsuz yorum, yorumlarla karşılaşıyorum. Özellikle YouTube'dan e, bir kişinin yaptığı paylaşımlar insanların aklını karıştırıyor. Özellikle e, buna bu konuya da çok e, değinmek istiyorum. Şimdi arkadaş herhalde bu araca ulaşamadı. Ulaşma imkanı da yok herhalde. E, veyahut da bu araçla ilgili bayilerden ya da markadan herhangi bir reklam alamadı. Ondan dolayı da ilk zamanlar e, e, göklere çıkardığı markayı çok övdüğü, özelliklerini anlattığı, fiyat cazibesini anlattığı arkadaş, siz tahmin etmişsinizdir kim olduğunu. Şimdi yerin dibine vurmaya başladı. Artık o oradan yürümeye başladı. Herhalde diğer taraf prim yapmadı. Şimdi aracı kötüleyerek bir yerlere varmaya çalışıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. O arkadaşa inat, aslında imkanı olsa da Twitter'da inadına Chery diye bir şey açsak ya da gruplar açsak.
Ee, kendisi paylaşımlarında bir arkadaşının ya da tanıdığının Chery aldığını, geri geri gelen bir kamyonun ona çarptığını ve ondan sonra servis sıkıntıları, yedek parça sıkıntılarını yaşadığını, yani başka bir şey bulamadı, oradan yürüyor. Hani şunu söylemiş olsa anlarım. Biri yolda kaldı, araba arıza verdi, iki günlük, üç günlük, beş günlük araç şöyle oldu, böyle oldu, sorun çözülemedi. Hani bir nebze e, buna aklımız yatar ama böyle saçma bir bahaneyle bunu video yapıp e, bir de buna insanların ilgisini çeksin diye e, anormal bir başlık atarak insanların ilgisini çekmeye çalışıp oradan yürümeye çalışıyor. Arkadaşım, öncelikle sen bu araba, aracın koltuğuna bile oturmadın. Tahminim oturamazsın da. Onun için de bütün kuyruk acın bundan kaynaklanıyor senin. <clears throat> Aracı istediğin kadar kötüle, markayı istediğin kadar kötüle, İnadına bu arabaya almaya, binmeye devam edeceğiz. Her şeyden önemlisi, ben daha önce hiç tanık olmadığım, karşılaşmadığım bir olay. Bir markanın, bir aracın insanları bir araya getirdiğini. Ben şimdi Türkiye'ye gelince bu olayın farkına varınca çok mutlu oldum. Şimdi özellikle yarın da mesela Semih diye bir arkadaş Kayseri'den ve bir kişi daha varmış. Onunla henüz tanışmadım. Ali kardeşimi de arayacağım. Onlarla bir araya geleceğiz. Yani anlayacağınız Chery bir yandan da bizim dostluğumuzu pekiştirdi. Bir araya gelmemize sebep oldu. Bunu da unutmamak lazım. Şimdi aracın daha önceleri ilk zamanlar e, motorundan yürüdüler. İşte eski nesil motor buraya, Türkiye'ye geliyor. Yurt dışında yeni nesil. E, bize e, motorlar işte yok on beş yakar, otuz yakar, saçma sapan yorumlarda bulundular. Şimdi hiçbiri doğru değil. Şehirler arası da, şehir içi de, uluslararası da dediğim gibi her ortamda kullandım. Ee, ve hiçbir şekilde bir rahatsızlık duymadım. Bu araç kullanıma göre, ben size gerçek real, tabii kullanıcı arkadaşların hepsi de bu olayın farkında. Kullanıcıya dayalı olarak uzun yol, şehir içi altı ile dokuz arası bir yakıt yakıyor ortalaması. altı ve dokuz arası. Bunu sizin kullanımınız, hızınız, süratiniz, dur kalklarınız bunu tabii farklı bir rakamlara getirebiliyor. Diğer konuda şimdi bu fiyat Dengesinde. Tabii şu an çok sık fiyatlar değişmeye başladı. Bunun da sıkıntısı var. Çok sık zam gelmeye başladı. Bundan da herkes rahatsız doğal olarak. Tabii dövizden kaynaklanan bir sorun yanı sıra diğer taraftan da bu işi fırsatçılığa döküp e, bundan fazla miktarda para kazanmaya çalışan insanlar, bayiler oluyormuş. E, arkadaşlardan duyduğum kadarıyla öyle iddiada bulunuyorlar. E, ama e, arabayı alıp aldıktan sonra herhangi bir rahatsızlık, ciddi rahatsızlık, pişmanlık duyan ben insan görmedim, duymadım. Herhangi bir bilgim de yok bu konuyla alakalı. Şimdi arkadaşlar, e, aracı olanlar zaten tüm özelliklerini artık yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyor. Ben genel olarak şunu söyleyeyim. Ara, araçta yok yok. Yani bu fiyatta, bu konforda başka alternatif bir araç yok. bir altı turbo motoru var. Yani artık bu araçta bazı şeyler standart haline gelmiş. Yani klimaydı, üç yüz altmış kameraydı, şerit takip sistemiydi, e, şerit, şerit tutunma sistemiydi, otonom sürüştü, e, ön arka park sensörleri. Yani bunlar arabada işte Android CarPlay, Android Auto, CarPlay tamamı var. Şimdi bizim araçta ne var? Yani bunların hepsi zaten var. Koltuk ısıtmalar, direksiyon ısıtmalar, ön arka koltuklarda ısıtmalar. Ayrıca bazı arkadaşlar bundan e, haberi olmayabilir. E, dirsek dayamanın, yani kol dayamanın altındaki gözde aynı zamanda soğut, soğutma yeri. Yani buzdolabı gibi kullanırsınız. E, normal klimayı açtığınız zaman uzun yolda yani içeceklerinizi soğutabilirsiniz. Diğer bir benim çok hoşuma giden bir kısım arkadaki bagajda çakmaklığın olması. Uzun yolda ben buzdolabı kullanıyorum. Ee, ya da şey kullanabilirsiniz. Çaynik, kettle. Yani her açıdan uzun yolda e, arka bagajda kullanım açısından çakmaklığın olması çok büyük avantaj. Araba yedi kişilik. Üçüncü sıra koltukları kaldırdıktan sonra tabii yüz doksan üç litrelik bir bagaj hacmi kalıyor. Bu araçta port bagajda bağlayabiliyorsunuz. Ben bağladım. Kazakistan'dan gelirken port bagajda geldim. Şu an çıkardım. Şehir içinde gezdiğim için e, ve maşallah Kayseri'de de geldiğim günden beri bugün ve dün hariç her gün yağışlıydı hava. Ee, aslında sık sık arabayı yıkatmaktan da yoruldum.
Bugün tekrar yıkattım. Diğer arabayla ilgili anlatacağım şeyler e, birçoğunu biliyorsunuz aşağı yukarı. Yani e, uzunlarda e, otomatiğe alma imkanı var. Otomatik olarak uzunlar e, karşıdan araç geldiği zaman kendiliğinden kapanabiliyor. Ayrıca araçta şu alt tarafta olduğu gibi radar sistemi ve üst camın olduğu yerlerde şöyle göreceğiniz üzere kamera, sensör. Bunlar da şöyle kamerası. Burada kamera var şerit hakimleriyle alakalı. Burada e, gündüz gece farların ve sileceklerin otomatik sensörleri var. Araba on sekiz jant. Yani ben bir iki yolda gördüm. Ee, arkadaşlar da jantlar değişmiş. Ya da o şekilde mi değiştirip gelmiş, onu anlayamadım. Ee, konuşamadığım için arkadaşlarla. Ve bundan sonra da e, ay sonuna kadar Kayseri'deyim. Bundan sonra yani Türkiye'de bulunduğum sürece e, çok farklı şehirlere gideceğim. Mersin'e gideceğim. Balıkesir, Edremit, Akçay gideceğim. İstanbul'a mutlaka gideceğim. Ee, onun yanı sıra Ankara olabilir. Ee, yani birçok şehre gideceğim. Niğde, Kapadokya'ya mutlaka gideceğim bu arada. Karşılaştığımız arkadaşlarla da inşallah bir çay içme imkanımız olur. Öncelikle arkadaşlar bu konuda çok fazla olumsuz yorumlara, yorumları ciddiye almayın. Araçları almış olan arkadaşlar iyi günlerde, mutlu bir şekilde, sağlıklı kullanmalarını diliyorum. Araç bekleyen arkadaşlara da sabır diliyorum. İnşallah yak-, kısa zamanda araçlarına kavuşur, kavuşurlar. İnşallah gittiğimiz yerlerde de e, ben şunu arzu etmiştim. E, Chery'nin dediğim gibi böyle bir dostluk e, e, sebebi oldu insanların buluşması açısından. Umarım ki böyle bir gün imkan olursa arkadaşlarla toplanıp bir hafta sonu Chery piknik günü düzenleme imkanımız olur. Tabii şartlar çerçevesinde. Arkadaşlar size anlatacaklarım bu kadar. İnşallah sık sık paylaşımlarda bulunacağım. Özelliklerle ilgili herhangi bir sorularınız olursa e, her türlü paylaşımda bulunurum.
E, gruplarda varım. WhatsApp gruplarında zaten varım. E, şunu da buradan söyleyeyim. Yarın öbür gün e, parça konusunda yedek parça, e, aksesuar, herhangi bir e, sıkıntı duyduğunuzda yapabileceğim bir e, yardım olursa da e, hiç çekinmeden bana yazabilirsiniz. Gruplarda zaten her, e, herkese e, görebiliyor. Numaram var. E, oradan bana yazabilirsiniz. E, yurt dışından e, burada ulaşamayacağınız veya uzun süren herhangi bir şey olduğu zaman yardımda bulunabilirim memnuniyetle. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Yarın arkadaşlarla buluştuğumuzda da onun kısa bir videosunu sizinle paylaşırım. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın.